Bugün tatlı eğlenceli kızın, eğlenceli kızın yani Cartoon Network'ün hazırladığı bir Powerpuff Girls oyununu oynayacağız. Powerpuff Girls'e bir de Yourself eklemiş. Olsun, biz buna Cenk Simulator iki diyoruz. Tamam, şimdi kişiliğimizi yapalım. Benim tenim, benim tenim rengi bu, evet. Haklıyım. Şimdi göz rengimiz, göz şeklimiz ve göz rengimizi yapacağız. Hazır mısınız? Evet, bizim göz stilimiz bu olsun. Evet. Göz rengimiz efsane oldu. Geldik saç stiline. Saç stili. Bize bir saç stili lazım. Bunu biliyorum. Bir Cenk olmak için her gün saç stili yapmanız lazım. Bizim saçlarımız dikenli olacak elbette. Dikenli. Ama çok eğlenceli olacak eminim. Evet, öyle bir saç stil rengi var. Oo, evet, işte bu benim hayatım. Ye, işte bu benim. İşte budur. Hadi. Şimdi saçımıza güzel renk ekledik. Evet, Super, Super Saiyan'a benzedik. Evet, işte budur. Kartun çılgın kart. Powerpuff Girl. Bu çılgın Powerpuff. Şimdi bu rengimizi değiştirmemiz lazım. Bu olabilir, bu olabilir. Göstermiyor elbette. Seni deli gidi seni. Tamam, biz de şey giyelim. Ne giyelim? Hmm. İşte tam oldu. Şimdi ayakkabı tarzımızı yapalım. Saiyajinlere göre ayak... Hayır. Saiyajinlere göre bu ayakkabıyı giyebiliriz. Tıklayamıyorum. Tıklayamıyorum. Tamam. Saiyajinler böyle ayakkabı giyebilir. Evet. Teşekkür ederiz. Şimdi dan yapıyoruz ve karakterimiz canlanıyor. Biraz beklememiz lazım. Evet, bizim gücümüz Cenk. Cenk, evet, savaşçı. Savaşçıyım yani. Ve çok eğlenceli. Ve böyle güzel güçler ya da kendi tarzınızı yapıyorsunuz. Güzel bir oyun yapmışsınız. Güzel bir oyun yapmışsınız Cartoon Network Beyciğim. Eğer siz de bu oyunu bilgisayardan oynayabilirsiniz. Powerpuff Girls'e eklemişler Yourself. Olsun, biz buna Cenker Simulator iki diyoruz. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle Cenker Simulator iki istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.